Bir zamanlar çok izlenen Popstar yarışmasında açık giyinmek istemediğini söylediği için jüri tarafından tepki gören Özlem Yosma ismini Mekselina İslam olarak değiştirip tesettüre girdi ve maneviyata yöneldi.
Eski ismiyle Özlem Osma, yeni adıyla Mekselina İslam, tesettüre girmeden önce yaşadıklarını anlattı. Sesinin çok güzel olduğu için Popstar'da başarılı olduğunu belirten İslam, Bülent Ersoy, Orhan Gencebay, Ebru Gündeş ve Armağan Çağlayan gibi isimlerin bulunduğu jüride bazı isimlerin açık giyinmediği için kendisine kızdığını ve bu yüzden kendi isteğiyle yarışmadan ayrıldığını söyledi. Eskiden Kur'an-ı Kerim'i görünce elim ayağım titrerdi. Mekselina İslam, eskiden öyle bir din biliyordum ki İslamiyet'i öğrenmeden önce çok korkuyordum. Kur'an-ı Kerim'i dahi elime alamıyordum. Bakın size yemin ederim ki televizyonda bazı kanallar vardır. Kur'an-ı Kerim okunur. O anları görünce elim ayağım zangır zangır titrerdi ve direkt kanalı değiştirirdim. Çünkü şeytan vesvese veriyordu dedi. Mekselina İslam şöyle devam etti. Zaten senin kurtuluşun yok, sen bittin şeklinde vesveseler vererek bizi olduğumuz yolun dışına çıkartıyorlardı maalesef. Çünkü biz bu zamana kadar kulaktan duyma bilgilerle yaşamışız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Allah hepimizi seviyor ve Allah'ın izniyle cennete talibiz. 13 yıldır evli olan ve artık sahnelere çıkmayan ünlü ismin son halleri sosyal medyaya damga vurdu. Allahu Teala bu kardeşimizin şehadetini kabul eylesin.